Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu hafta sonu Özde bir'in Türkiye genel ikinci sınavı yapıldı. Biz de hemen şimdi arkadaşlar T Y T kısmının matematik sorularını, ilk on dört sorusunu, B kitapçının ilk on dört sorusunu çözeceğim. Toplam kırk soruyu üç video şeklinde atmayı düşünüyorum. Haydi başlayalım. Evet, birinci sorumuz: bir konserve fabrikasında üretilen konserveler sırayla X-ray cihazından geçirilmektedir. Burada cihazın hızı saniyenin dörtte biri kadar zamanda arkadaşlar üç konservenin kontrolünü yapmaktadır. Demek ki arkadaşlar bu cihaz bir saniyede on iki tane on iki adet kontrol yapıyor. Çünkü saniyenin dörtte birinde üç tane yapıyorsa saniyenin tamamında dört katı kadar, yani on iki tane kontrol yapması gerekir. Soru bize diyor ki geçiş hızımız bir bölü üç oranında azaltılırsa bir saatin sonunda ne kadar konserve kontrolü yapılmış olur? Hızımızın bir bölü üç oranında düşürülmesi birden bir bölü üç çıkarttığımızda iki bölü üç olur. Yani başlangıç hızının iki bölü üçüne inmiş oluyor. Başlangıç hızına bir dediğimizde bir iki bölü üç oluyor. Evet arkadaşlar, bu durumda on iki adedin iki bölü üçü diyeceğiz. Yani artık sekiz adettir. bir saniyede sekiz adet üretim yapılıyor. Peki geçen süre ne? bir saat. bir saat demek üç bin altı yüz saniye demek. Cevabımız üç bin altı yüz çarpı sekiz ile bulunur. Bunu düz ifade şekline dönüştürelim. otuz altı demek dört çarpı dokuz çarpı yüz ve sekiz. Ee, devam edelim. iki üstü iki, üç üstü iki, yüz demek beş üstü iki ve iki üstü iki, sekiz iki üstü üç. Evet, ikileri topladığımızda kuvvet iki üstü yedi yaptı. üç üstü iki ve beş üstü iki sonucu bulunur. Geçelim sağdaki üçüncü sorumuza. Dik silindir biçimde bir tahta önce kırmızı çizgiler ile dört eş parçaya, sonra siyah çizgiler ile beş eş parçaya şekil birdeki gibi ayrılıyor. Daha sonra tahta bu çizgilerden kesilerek şekil ikideki gibi sekiz parçaya ayrılıyor. Elde edilen en küçük iki parçadan birinin yüksekliği beş santim olduğuna göre tahtanın başlangıçtaki yüksekliğini bulunuz. Elimizdeki tahta arkadaşlar hem dörde hem de beşe bölündüğü için eş parçalara biz bu tahtanın bütün uzunluğunu yirmi x kabul edelim. Tamam, yirmi x diyelim. Evet, bakın arkadaşlar, kırmızı çizgiler dörde bölmüştü. Yani kırmızıya kadar olan dilimler beş x beş x gidiyor. Siyah çizgiler beşe bölmüştü. Siyah çizgilere kadar olan uzunluk dört x olmalı. Evet, şöyle diyelim. Şu kısım dört x. Kırmızıya giden kısmı üstte x kalıyor. Tekrardan bu siyahımız dört x gideceği için üstteki boşluğa üç x kaldı. Kırmızıdan kırmızıya beş x olacaktı. Üstteki minik kısım iki x. Biraz belli olmadı sanırım. Burayı silip baştan yapalım. Daha belli olsun. Evet, şurası iki x oldu dedik. Hatta kırmızı burada daha çok belli olabilir.
Evet, siyahlar dörttü. Üstte yine iki x kaldı. Kırmızıdan kırmızıya beş, üstteki kısım üç x. Siyahtan siyah dört x, şu minik dalga x kaldı. Kırmızının bitişi tamam beş x, üstte dört x kaldı. Evet arkadaşlar, her hattın uzunluğunu böldük, belirledik. X cinsinden belli oldu. Bunlar sağa gidiyor. Bakalım kimlerden kaç tane oluştu. Yukarıda dört x'lik bir dilim var. Bir de aşağıda var. Demek ki şu başlangıçtaki büyükler dört x. iki tane dört x var. Arkadaşlar burası üç x. Yine şu taradığım kısım üç x. iki tane üç x'imiz var. Efendim bakın iki x, iki x, iki tane iki x'imiz var. Ve yine arkadaşlar bir tane de, hatta bir de burada var. iki tane de bir x'lerimiz var. Yani tüm sekiz dilimin kaç santim olduğu x cinsinden belli oldu. En kısa dilimin bir tanesi beş santimmiş. Yani bu x'imizin beş olduğu anlamına geliyor. Tahtanın başlangıçtaki yüksekliğini biz yirmi x kabul ettik. Bu da yüz yapar. Birden neye kadar olan pozitif tam sayıların toplamının kareköküne n sayısının kökeni denir. Burada bir örnek vermiş. A sayısının kökeninin, yani birden A'ya giden sayıların toplamını kök içine aldığımızda bunu beş sayısının kökeni, yani birden beşe giden sayıların toplamını kök içine aldığımızda bu oran kök sekiz geliyormuş. iki kök iki yani kök sekiz geliyormuş arkadaşlar. Evet, bu ilk terim toplam formülü aslında bu soru. Burada birden A'ya giden sayıların toplamı A çarpı A artı bir bölü iki. Yine aynı kök içinde paydamızda da birden beşe giden sayılar var. Burası on beş yapıyor zaten. Aynı kök içinde bu işlemin sonucu kök sekiz. Sağdan soldan kökler gitsin ve on beş karşıya atıyorum, yüz yirmi yapar. Yani A çarpı A artı bir bölü iki yüz yirmi yapar. Bu da arkadaşlar A sayısının on beş olmasıyla mümkün. Yani işte ikiyi karşıya atalım. A çarpı A artı bir. iki yüz kırk hangi ardışık x sayının çarpımı iki yüz kırktır? on beş çarpı on altı olduğunu tabi bunu e, zihnimiz artık bu çarpımlara aşina. Çünkü çok kullandığımız iki ardışık sayı çarpım sonucu. Evet, geldik dördüncü sorumuza. bir, dört, beş, altı, dokuz rakamlarını aşağıdaki kutulara dolduruyormuşuz arkadaşlar. Elde edilen sonuç sıfırdan küçük oluyormuş. Bu durumda A B toplamda alabileceği değer en çok nedir? Buranın negatif gelmesi için bir defa arkadaşlar bak burada üç sayımız toplam durumunda, x'i çıkartma durumunda. Elimizdeki sayıların toplamı kaç yapıyor? yirmi beş yapıyor. yirmi beş yapıyorsa burası en fazla on iki. Buradan az on üç olmalı. Ki cevap sonuç, e, sonucumuz negatif gelebilsin. Şurası on ikiden fazla, öndeki kısım on ikiden büyük olsa cevap artı gelir. Ya burası en fazla olsa olsa on iki olur. Bu kısım ilk, ilk, ilk üçlü kısım on iki olduğunda da sağdaki boş kutuya bir deme hakkımız var. Bu durumda A B'de arkadaşlar beş altı seçelim, on bir olsun.
A B çift sayı, C tek sayı, bu üç sayının işaretli olarak toplamları sayı doğrusunda kırmızıyla gösterilmiştir ama net olaraktan hangi sayılar eşit olduğu söylenmemiş. Bunu biz bulacağız. Arkadaşlar iki tane çift sayıyı toplayacağız. Çift bir ile çift iki toplayacağız. Çift bir çift iki diyelim. Sonra bu çift bir ile tek oranı toplayacağız. Bir de çift iki ile tek oranı toplayacağız. Görülüyor ki arkadaşlar bu üç toplamın sadece bir tanesinde, ya o da iki tane çiftin toplamında sonuç çift gelir. Geri kalanların sonucu tek gelmesi gerekir. Biz sayı doğrumuzu incelediğimizde çiftin sadece iki olduğu belli. Yani bir durumda toplamın sonucu bir üç arasındaki tam sayı olan ikidir. O demek ki çift olan iki. Bu durumda arkadaşlar diğer iki sonucun tek olması gerektiği için eksi üç ile eksi yedinin arasındaki tek tek sayımız eksi beş. Yani bir tane toplamımız eksi beş. üç ile yedi arasındaki tek tek sayımız artı beş olur. Olmalıdır. Tabi bu arada bu arada aralardaki sayı tam sayı seçmek zorundayız. Çünkü arkadaşlar A B'nin tek sayı ve çift sayı olduğu söyleniyor. Bir sayı tek sayı ve çift sayı olabilmesi için öncelikle zaten tam sayı olması lazım. Şimdi gelelim bu üç sayının toplamına. üç sayının toplamı biz burayı taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar iki yapar. iki, iki tane çift bir, iki tane çift iki, iki tane tekin toplamı iki ise hepsini ikiye böldüğümüzde üç sayının birer tane toplamı bulunur. Bu da bir yapar. Evet, geldik altıncı sorumuza. Burada arkadaşlar basamak çözümleme sorusu. Evet, bir A, B ve A sıfır iki ve dört iki B üç basamak doğal sayılar olmak üzere Nihat yeni açılışını yaptı. Dükkanda ilk gün bir A B, ikinci gün A sıfır adet kazanırken ilk üç gün toplam dört iki B tane kazanmıştır. Üçüncü gün ne kazandığını yazmamış. Üçüncü gün olan kazancı X diyelim. Üçünün toplamı dört yüz yirmi B sayısıymış. Üçüncü günkü kazancı en çok nedir? Yani X dediğimiz değişken bilinmeyen en fazla nedir? Arkadaşlar X'in en büyük olması için buradaki sol taraftaki bilinmeyenleri olabildiğince küçük seçmeliyiz. Soldaki iki tane adam da büyüklüğü en fazla etkileyen adam A'dır. Öncelikle A'nın olabilecek en küçük durumunu düşünelim. E, A sayısı olsa olsa en az bir olur. sıfır diyemeyiz çünkü başta duruyor. A'ya bir dediğimizde bakalım burası ne oluyor? yüz on, burası yüz on artı B sayısı. Ee, ikinci kısımda yüz iki doğdu. Evet, yüz iki doğdu. Ve artı X sayısı eşittir dört yüz yirmi artı B sayısına. Sağlı sollu B'leri gitti. Şu ikisinin toplamı iki yüz on iki. Karşıya attığımızda dört yüz yirmiden çıkartıyoruz. iki yüz sekiz kalıyor ve peşinde olduğumuz X sayısı hemen bulundu. B'lere bir şey dememiz gerek kalmadı. B'ler zaten gitti.
Evet, şurayı silek, buraya yapak arkadaşlar çözümü. Burada neye ait bir tanım vermiş arkadaşlar, bir de örnek vermiş. Biz hemen çözüme geçelim. A iki sayısının anlamı şudur. Rakamlar çarpımı iki A. Buradan rakamlar toplamını çıkartıyorum. Kutunun anlamı bu. Buradan bununla otuz beşinkini topladığımızda otuz beşin meali de şudur arkadaşlar. üç kere beş on beş. üç ile beş topla sekiz. sekiz ile on beş arasında kaç tane rakam vardır? Farkın bir eksiği. Fark yedi, bunun bir eksi altı. Burada altı tane vardır. Ya bu kutunun sonucu altı. Tamam arkadaşlar. Buraya altı yazıyorum. Karşıda sekiz var. Attığımız zaman burada iki A'dan A çıkartalım. Ha burada şunu çıkartma yaptım. Hata yapabilirim. Biraz hızlı gittik. Ee, az da kalsın hata yapıyordum. Şimdi şurada ne yaptık biz? Şunu anlatalım. otuz beş sayısında rakamlar çarpımı on beş, toplam sekiz. Kutunun kutu fonksiyonu farkın bir eksi şeklinde açıklanıyor aslında. Çünkü iki tam sayı arasındaki sayı adedi farkın bir eksiyle bulunur. Fark yedi, bir eksi altı. Kutunun cevabı altı. Soldaki kutunun A iki kutusunun da sonucu arkadaşlar iki A'dan rakamları toplamını çıkarttık. Bir de işte ne yapıyoruz? bir çıkartıyoruz. Farkın bir eksi dedik ya solda. Bu ikisinin toplamı sekizmiş. Buradan A sayısını evet düzenlediğimiz zaman arkadaşlar ne bulacağız? A eksi iki eşittir iki. A buradan dört mü bulunur? İşlem hatası yaptık. Bir yerde işlem hatası yaptık. Bakayım nerede yaptım. iki A, evet burada A artı bir değil A artı iki olması lazım. Özür dilerim, burada iki var arkadaşlar. A eksi iki, A eksi üç yapıyor. üç atalım karşıya, A sayısı beş oldu. Evet, geldim eşitsizlik sorusuna. Evet, aynı binanın farklı katlarında evde olan Ahmet, Baki bir şey bir şey gidiyor arkadaşlar. Sonra öncüle geçelim. Ahmet, Baki ve Didem'den sonra asansörden inmiştir. Şimdi bir bina düşünelim arkadaşlar. Binaya zemin kattan bindik. Kim daha yukarıda iniyorsa onun kat numarası daha büyüktür. Ahmet, Baki ve Didem'den sonra indiğine göre Ahmet'in numarası e, kat numaralarını sıralamasını istiyor soru. Ahmet'in katı Baki ve Didem'den büyük. Yani Ahmet Baki'den de büyük, Didem'den de büyük. Bu şıkka uygun olanlar elimizde kalsın. Mesela A şıkkı gitti, D gitti, E gitti. Evet, C şıkkı ve B şıkkı uygun. Diğer öncül Cihan Didem'den önce inmiştir. Cihan Didem'den küçükmüş. Arkadaşlar B şıkkı ve C şıkkı buna uygun. Son öncüle geçelim. Cihan asansörden indiğinde asansörde bu kişilerden ikisi kalmıştır. Yani Cihan'dan büyük iki kişi var. Cihan'dan büyük üç kişi mi? iki kişi mi? Evet, Cihan'dan büyük iki kişi var arkadaşlar. İnmeyi bekleyen D ve A hala bekliyor. Onların katı daha yukarıda.
Evet, bir otoparkın boş doğru, dolu durumunu söyleyen tabela. Şu an arkadaşlar on beş kişi dolu, boş yirmi beş, otuz beş. Buraya arkadaşlar gün içerisinde giriş çıkış yapan toplam araç sayısı yirmiymiş. Bu durumda bu yirmi tane araç giren ve çıkan toplam yirmi ise diyor. Son durum nasıl olabilir? Şimdi arkadaşlar şuraya giren yazalım. Buraya da çıkan yazalım. Birazcık değer verelim ve neyle karşılaşacağımızı görelim. Yazamadım la. Çıkan yazamadım arkadaşlar. Girenler ve çıkan sayısı. Evet. Diyelim ki yirmi aracın on tane girdi, on tane çıktı. Sonuç değişim var mı? Yok. Diyelim ki on bir araç girdi, dokuz çıktı. Değişim iki artış olması lazım. Tam tersi olabilir. Yani dokuz girdi, on bir çıktı olabilir. Bu durumda değişim eksi iki. Devam edelim. Ee, on iki girdi, sekiz çıktı diyelim arkadaşlar. Bu durumda değişim artı dörttür veya sekiz girdi, on iki çıktı, değişim eksi dört. Evet. Şu an bu üç dört tane örnekte şunu gördük. Buradaki araç sayısındaki değişim kesinlikle çift sayı olmalı. Yani çift sayı kadar artış ve azalmış olması mümkün. Evet, gayet mümkün. Hatta en fazla arkadaşlar yirmi araç girdi, hiç kimse çıkmadı diyelim. Yeri varsa tabi, yerimiz de var. Yani en fazla yirmi artış olma hakkımız da var. Bu durumda inceleyelim. Birinci öncülde arkadaşlar dolu araç sayısı on beş. Ya başlangıçta da on beş aracımız vardı. Bu yine on beş araç var. Değişim olmaması mümkün mü? Mümkün. İkinci öncülde dolu araç, araç sayısı yirmiymiş. Araç sayısı yirmi olabilmesi için on beş tane var olan araca beş tane daha eklenmesi lazım. beş eklenme sağdaki yaptığımız analizde karşımıza çıkmıyor. İkinci tablo mümkün değil. Üçüncü durumda arkadaşlar yirmi beş tane dolu olmuş. Yani on beş tane olan araç sayısı yirmi beşe çıkması için on artış olmalı. on artış olması mümkün çünkü on çift bir sayı, çift artış ve azalışlar gördük ki sağda gördük ki arkadaşlar mümkün. bir üç bizim için mümkün. Evet dedik ve onun soruya geçtik. Evet, alt düzlemde sıfır altı aralığında F G H fonksiyonların grafiği gizemli bir şekilde verilmiş arkadaşlar. Çünkü buluşmadan sonra kimin nereye gittiği belli değil. Bilmiyoruz. Bunu biz analiz edeceğiz. Bu fonksiyonda yalnız G birebirdir. Demek ki arkadaşlar F yukarıdan geldi. Yine yukarı doğru gitti. Şu adam F. Bu kesin. G dediğimiz adam acaba nasıl geldi? G geldi aşağı inebilir. Ortadan da gidebilir. Her ikisi birebirliği sağlıyor G için. H dediğimiz adam da acaba hangisi arkadaşlar? Geldi böyle şöyle mi gitti böyle mi gitti? Her ikisi de G'nin birebirliğini bozar. Yani şu ikisinden hangisi G onu bilmiyoruz. Onu da bilelim diye F ile H'nın beş noktasında toplamı dörtten küçük diyor. beş noktasında F'nin cevabı şöyle üç buçuğa falan gidiyor.
üç buçuğa falan gidiyor. beş noktasında H'nın cevabı e, hangisi? Üstteki mi alttaki mi olmalı? Evet, üstteki birden büyük bir sonuca gider. Bunu kabul edemeyiz. Birden büyük gelirse sonuç dördü aşar. Demek ki aşağısı arkadaşlar. Aşağıdaki fonksiyon H fonksiyonu. Evet, soru bulundu. Bir kalem değiştirelim. Siyahla yazalım. Aşağıdaki adam H fonksiyonu dedik arkadaşlar. Buraya H dedik. Ortaya G geldi. Evet, dört noktasında sıralama. dört noktası bir doğru çizelim. En yukarıda F var. Sonra G, sonra H. F büyük, G büyük, H Bursa buranın cevabı. on ikinci soru A B C birer gerçek sayı. Sayılardan ikisinin negatif, iki tane negatif var, bir tane pozitif var. Acaba hangisi negatif, hangisi? Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Deneme yanılma yapacağız. Diyelim ki şu adam negatif, negatif ve sonuncu adam pozitif olsun. Bu durumda A B C'nin işaretleri nasıl şekilleniyor bir bakalım. Birinci negatif olduğunda C kare artıdır. C kare kuvvetten dolayı artıdır. Bu durumda biz buraya eksi kabul edersek eğer B kesinlikle eksi olmalı. Devam ettiğimizde B'miz eksi oldu. Evet, ikinci öncülde de A kare artıdır ama B eksi olmalı. Uygun, kabul uygun. Üçüncü öncülde A C çarpımı artı geliyormuş. Olsun, bunlar da artı gelsin ve eksi eksi gelsin. Şu an bu kabulde kesinlikle gördüğümüz şey B'nin negatif oldu. A ve C'nin ne oldu belli değil. Diğer öncülleri düşünelim. Belki bu adam eksi, burası artı, sonuncu adam eksi. Bu durumda yine B'miz eksi olmalı. Çünkü C kare artılı bir adama B'miz oldukça büyük bir şekilde eksi yanaşması lazım. B'miz eksi olduğunda şurada A kare B ifadesinden artı sonuç doğmaz. Bu öncül şu anda patladı. Devam etmeyeceğiz. Son durum arkadaşlar belki de e, birinci ifademiz artıdır. Diğer ikisi eksidir. Buranın artı olması için B sayısı artı olmalı. C kareye eklenmesi lazım. E, eksi olması mümkün mü? Mümkün. Eksi de olabilir. Belki hocam C kareye B ufaktan eksi olaraktan dahil oldu ama artıyı değiştiremedim. Mümkün. Şu an bu ikisi mümkün. E, ikinci sayımızda A kareyi B'nin kesinlikle eksiye dönüştürmesi için evet burada B kesinlikle eksiye bürünüyor. Yine A C sayıları çarpım durumunda bunlar ne hali varsa görsün diyoruz arkadaşlar. X artı x eksi olabilir. Ama her durumda B'nin kesinlikle eksiye çıktığını gördük. Hangi sayı daima sıfırdan küçük? B sayısı daima sıfırdan küçük. Evet, küme sorumuza bir göz atalım. Şurayı silelim. Şurada solda yapalım arkadaşlar. A kümesinin elemanları, sol dedim <laughs> sağda yapacağım. A'nın elemanları bir, yedi, dokuz bunlar görünüyor ve A kümesi toplam beş elemanı var. İki elemanı tanımıyoruz. B kümesinin altı elemanı var. Bunların bir kısmı belli. Aslında şurada da bir bilgi var. B'den A'yı çıkarttığımızda B'nin içinde sıfır, dört, altı, sekiz hala kalmış. Demek ki bunlar B'de kesinlikle var.
Kümeye baktığımızda ekstradan bir de beş ve dokuzu görüyoruz. Demek ki B'nin tüm elemanları şu an belli oldu. beş, dokuz, sıfır, dört, altı, sekiz. altı elemanlıydı ve hepsi bulundu. C de altı elemanlıymış. Acaba C'nin elemanları kim? C'nin elemanları sıfır, üç, beş, yedi, sekiz. Bir eleman daha var. Buna X diyelim. Bu iş belli değil. Şimdi biraz X'e salça olacağız. Arkadaşlar A kümesi burada B'den çıktığında B'nin içerisinden beş ve dokuzu almış. Demek ki burada bir tane beş var. Çıkartmada B'nin içinden o beşi almış. Sonra bir de bunun da bir tane M diye elemanı var. Bu M dediğimiz adam sıfır, dört, altı, sekiz olamaz. Olsaydı bu çıkartma işleminde bunları alırdı. beş, dokuz olamaz, yedi olamaz, bir olamaz. Sadece iki ve üç kaldı. M sayısı ya iki ya üç. Aşağı indiğimizde e, C'nin ne oldu? X oldu. X diye bir elemanı var. Bu da belli değil. Şimdi soruya devam edelim. A kesişim B kümesinin elemanların sayısal değerinin toplamı. A ile B'nin kesişimleri arkadaşlar beş ve dokuz. Evet. M sayısı şunlardan birisi olsaydı bunları çıkartırdı sıfır, dört, altı, sekizi. M bunlardan birisi değil dedik. iki veya üç. Bu A kesişim B'nin sonucu. Ve bunun toplamı A kesişim C'ye eşitmiş. A ile C'nin kesişimlerinde kim var? A ile C'de arkadaşlar beş var, yedi var. Ee, şu an burası toplam on iki yaptı. Sorun toplamı on dörttü. Demek ki arkadaşlar biz buraya bir de iki ortak elemanlı eklersek iyi olur. Bu durumda X'i ve M'yi iki seçersek eğer toplamlarımız çok güzel sağlı sollu eşit olur. Buradan C kümesinin B elemanı dört, C'nin o eksik olan bilinmeyen adamı iki olarak bulundu. Evet, on birinci soru. Yerel saatleri birbirinden farklı olan A B C ülkeleri ile ilgili üç tane önermemiz var arkadaşlar. üç tanelik bir tablo çizelim. A B C. P önermesi diyor ki A'da saat beş iken B'de saat iki, C'de yediymiş. Q diyor ki B'de saat on iken A'da sekiz, C'de on üç. Q pardon Q yazdık. R diyor ki arkadaşlar C'de saat yirmi bir iken A'da on dokuz ve B'de on altıdır diyor arkadaşlar. Peki bunların ikisi doğruymuş. İkisi doğruysa arkadaşlar ikisinde herhangi ikisinde o iki doğruyu bulacağız. Herhangi ikisinde aradaki farklar aynıdır. Çünkü ikisi de aynı şeyi söylüyor ve zaman farkı her yerde aynıdır. Mesela P diyor ki A diyor B'den üç saat önde. Aynını R de söylüyor. Hatta P diyor ki B diyor C'nin beş eksi, bak burada da beş eksi. Demek ki arkadaşlar P ile R birbirinin aynısı ve doğru olanlar bunlardır. Çünkü ikisinin doğru olduğunu söylemişti. Bir tanesi farklı olan Q, yanlış olan bu. Bu adamların doğruluk değeri bulunduğu için şimdi şıkları değerini yazıp hangi öncül doğru hangisi yanlış rahat bir şekilde buluruz.
Evet, hangisi doğrudur? P'nin değili sıfır ve Q yani sıfır. Burası sıfır gelir. P bir ve R'nin değili sıfır, sıfır gelir. P'miz bir, bir ise Q'nun değili yani bir, bu doğru gelir. R ise Q, R'miz bir ise Q, Q'muz sıfır, bu yanlış gelir. bir ise sıfır. İsenin yanlış olduğu tek durum. P ancak ve ancak yani P'miz bir ancak ve ancak sıfır, bu da arkadaşlar sıfır gelir. C şıkkı doğru cevap. Evet. Evet, geldik bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Sabit olmayan doğrusal gof, F ve G fonksiyonlar için iki denklem söylendi arkadaşlar. Şurayı gof şeklinde yazalım bakalım. Gfx eşittir. Gx'de sola atıyorum, artıya dönsün. Şu Gx'de sola aldım. Sağ tarafta iki f var, iki f artı iki x var. Alttaki adamı da açalım bakalım. Fx artı gx eşittir iki x artı altı. Ya burada acaba ne yapsam da birazcık bilinmeyenlerden kurtulsam, denklem biraz arınsa diye düşünürken yukarıdan aşağıya çıkarmak çok güzel geliyor gözümüze arkadaşlar. Çıkarmayı yaptığımızda gfx eksi fx çıkarma yaptık, gx'leri gitti. Sağ taraf iki x'ler, burada da iki x'ler gitti. Çok güzel oldu arkadaşlar. iki x'lerden de kurtulduk. Sağ taraf iki fx eksi altı. Fx'i sağa gönderdiğimiz zaman şunu bulacağız. Şuraya sol alt yazalım. Gfx fonksiyonunun sonucu üç fx eksi altı. Evet, soru şu an çözüldü arkadaşlar. Çok güzel oldu. Fonksiyonumuzda gx gördüğümüz yere x yazarsak eğer, pardon, fx gördüğümüz yere x yazdığımızda neyi buluruz? Gx fonksiyonunu buluruz. Gx fonksiyonu üç x eksi altıymış. E, gx fx'in toplamı iki x artı altı yapıyor. Demek ki fx fonksiyonumuz on iki eksi x olacak. on iki eksi x olacak. X'ini topladığımızda cevap iki x artı altı yapsın. Fx bulundu. Gerçekten her ikisi de doğrusal fonksiyon. Buna da uygun. F iki istemişti. X'lerini iki yazdığımızda f ikinin sonucu on bulunur. Evet arkadaşlar, bu T Y T'nin ilk bölümüydü. Olabildiğince hızlı bir şekilde diğer iki videoyu da çekip yüklemeyi düşünüyorum. Soru ve yorumları da anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtin arkadaşlar. Görüşürüz.